Merhaba arkadaşlar, Duy Beni oyuncusu Caner Topçu ve ekibin bir arada arabada eğlenceli anlarını sizlere de sunuyorum. Hiç görmediğiniz kanattan yepyeni video yayımlandı. Yepyeni videonu sizlerin karşınızdayız. Olaylı fotoğrafı videoları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Setten çekilen eğlenceli anları sizlere de bölüşmek istedim. Yepyeni fotoğrafı videonu sizlerin karşınızdayız. Yeni Duy Beni oyuncuların fotoğraflarını sizlere aktardığım, izlemede kalın. Yepyeni görüntülerimiz gelecek. Kaçırmadan izlemek için kanalıma abone olun.